Sanju sürükleyerek Niti'yi evinden atıyor. Sanju, Neeti'ye bebeklerini öldürmeye çalışıp çalışmadığını sorar. Pari evet, hastane kaçırma olayını ve diğer olayları da planladığını söyler. Neeti, keşke seni ve bu bebeği öldürebilseydim, o zaman burada Sanju'yu bana karşı kışkırtmazdın der. Parminder Niti'ye, o senin arkadaşın der. Neeti ona, o benim kocamın ikinci karısı ve ölmeyi hak ediyor, siz hep onun tarafını tuttunuz diye söyler. Gurvinder, durun artık ben senin tarafındaydım ama nasıl bu kadar alçalabildin der. Neeti ona, hepinizin Pari'nin tarafında olduğunu biliyorum der. Ve sonra herkese, Pari evliliğimi yaktı, ölmeliydi der. Parminder Niti'ye, gelinimiz olmayı hak etmiyorsunuz der. Neeti onlara susmalarını bağırır. Sanju Niti'ye, bebeğinizi bile sevemiyorsanız, o zaman insan olamazsınız ve benim hayatımda da olamazsınız der ve Niti'den defolup gitmesini ister. Neeti şok olur ve Sanju'ya yalvarmaya çalışır ama Sanju Niti'yi evden sürükler ve ona, artık bir ilişkimiz yok der. Pari Sanju'yu durdurmaya çalışır ama Sanju, kimsenin Niti'ye kapıyı açmayacağını söyler. Daha sonra Niti kendisine gelir ve her şeyin bir rüya olduğunu anlar. Pari, bütün aile üyeleri burada, lütfen her şeyi açıklığa kavuşturalım der. Neeti ona, sadece törende benimle dans eder misin diye sormak istedim der. Parminder ona tek istediğin bu muydu diye sorar. Bebe Niti'ye, neden bu kadar gerginlik yarattın diye sorar. Neeti, sadece ilgi çekmek istediğini söyler. Daha sonra Pari, Neti'ye Sanju'ya onu ifşa etmeyeceğini, sadece onu sevmesini istediğini söyler ve gider. Bebe, Neti'ye Pari'yi ifşa etmediği için aptal olduğunu fısıldar. Daha sonra Sanju, Neti'nin yanına gelir dışarıda neler olduğunu sorar ve ona, meselenin dans olmadığını biliyorum, aptal değilim. Seni ve Pari'yi tanıyorum diye söyler. Neeti ona, Pari'nin ona söylemiş olması gerektiğini, çünkü son zamanlarda onunla çok konuştuğunu söyler. Sanju ona, ikisi arasında bir sorun olduğunu ama Pari'nin onun arkadaşı olduğunu, bu yüzden onunla konuşacağını söyler. Neeti ona, arkadaşlığımıza karışma ve beni rahat bırak der. Bu sırada Pari, Bubli ile konuşur ve Bubli Pari'ye, her şeyin yolunda olup olmadığını sorar.
Pari ona, evet seni burada gördüğüme sevindim der. Bubli, ona bir şeylerin ters gittiğini, söyleyeceğini söyler. Pari ona, Neeti'nin Rajiv ile evliliğiyle ilgili her şeyi bildiğini ve çok öfkelendiğini, bu anlaşılabilir bir durum olduğunu ama hatasını düzelteceği söyler. Daha sonra gece vakti Pari mutfağa gider ve Sanju oradadır. Sanju Pari'ye, neden dinlenmiyorsun diye sorar. Pari ona, su almaya geldim der ve sonra Sanju'ya, sana bir şey söylemedim der. Sanju ona, sorun değil yanındayım ve yanlış bir şey yapamazsın der. Pari üzgün bir şekilde ona bakar ve lütfen sen de böyle destek ol der. Sanju gülümser ve ona, Neeti de senin için aynısını söylüyor. Seni rahatsız eden bir şey varsa benimle paylaşabilirsin, sen de kendini daha iyi hissedeceksin, lütfen söyle der. Bu sırada Neeti odada uyanır ve Sanju'nun odada olmadığını fark eder ve su almaya gider. Bu sırada Sanju, Pari'den onu neyin rahatsız ettiğini söylemesini ister. Pari, Neeti'nin nefretini hatırlar ve ona, ben hiçbir şeyi saklamak istemiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum diye söyler. Sanju ona, bana söylemek istemiyorsan strese girme, biliyorum ki beni incitecek hiçbir şey yapamazsın diye söyler. Pari ona, teşekkür ederim çok iyisin der. Neeti saklanır ve Pari ile Sanju'nun konuşmalarını duyar ve bu duruma öfkelenir, Bebe Neeti'nin yanına gelir ve ona ne olduğunu sorar. Neeti ona, hepsinin yalancı olduğunu söyler. Bu sırada Sanju, Pari'ye bir şey saklıyorsa ona güvendiğini söyler. Pari ona, bana bu kadar güvenme der. Sanju ona, seni incittim çok yalan söyledim ama sen bana körü körüne güvendin, aramızda bu güveni sen kurdun der. Pari ona, bana bu kadar güveniyorsan senden hiçbir şeyi saklayamam der. Sanju Pari'ye, Neeti ile bazı anlaşmazlıklarınız olduğunu biliyorum. Ama endişelenme, her şey düzelecek der ve onu teselli eder ve Pari'ye sarılır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.